İstanbul Eyüp'te birkaç saat arayla iki istinat duvarı çöktü, onlarca kişi ölümden döndü.
Bina kalıp çatır çatır etmeye başladı. Ondan sonra birkaç saniye içinde binaya vurdu kalıp. Herkes binayı boşaltmaya başladı. Korktu. Bütün siteler.
Ben bilmiyorum abi, ben aşağı doğru kaçıyordum. O anda ne olduğunu bilmiyorum, görmedim.
Bir tek o kaçmadı. Apartmanda oturan herkes büyük bir panik yaşadı. Can havliyle herkes kendini dışarı attı ve sonrası korku filmleri gibiydi.
İstinat duvarı büyük bir gürültüyle çöktü. Tam bulunduğumuz bu noktaya kadar tonlarca ağırlığındaki beton geldi ve camı tuzla buz etti ve camı koruyan demirleri de sizler de görüyorsunuz. Tonlarca ağırlığındaki beton işte bu hale getirdi.
Orası Şükriye teyzenin yatak odasıydı. Korkudan günlerdir odasına giremiyordu.
Yatmıyordum orada. Burada koltuğun üstünde yatıyordum.
Neden peki?
Korkuyordum, oranın göçeceğini biliyordum. Onun için.
Burada uyuyordunuz.
Burada uyuyordum.
Neyse ki duvar çöktüğünde odada değildi. Eğer odada olsaydı sonu facia ile sonuçlanacaktı.
Muhtara da dedim dün bu vakit ben öldüğümde mi gelip oraya yapacaksın? Kime müracaat edeceğim dedim. Dün bu vakit konuştuk, bugün de öldü.
Yani olay göz göre göre gelmişti.
Dehşet dolu dakikaların yaşandığı evin içindeyiz. Tonlarca ağırlığındaki beton işte bu evin bu odasındaki bu duvarı bu hale getirdi. Ancak daha dikkat çekici başka bir detay daha var. İşte en önemli noktası da tam da bulunduğumuz burası. Burası yatak odasıydı. İstinat duvarının çökmesiyle birlikte tonlarca ağırlığındaki beton tam da bu odaya geldi. Sizlerin de görmüş olduğunuz gibi bu duvarı yıktı, yerle bir etti. İşte oradan yıkılan parçalar da tam bulunduğumuz bu noktadaki yatağın üstüne düştü.
Kızım burada uyuyordu. Yani uyarmasam tepesine yıkıldıydı duvar. Kaptığım gibi kaçtım korkudan.
Akşemsettin Mahallesi'nde facianın eşiğinden dönüldü.
500 dilekçeyle, imzayla belediyemize sunduğum dilekçedir. Duvarımız geliyor. Burada hayati durum var. Bir gün bir insan öldüğü zaman gelip de bize taziyede bulunmayınız dedim. Yapacağız. Tamam, işlemler yapıldı denildi ama 6 aydır bir türlü başlanmadı.
Yol ikiye ayrıldı. İstinat duvarı yıkıldı. Ekipler işte o zaman geldi. Önlem aldı. Apartmanı mühürledi.
Çökmenin yaşandığı yerin çevresine güvenlik şeridi çekildi. Tam bulunduğumuz bu noktada işte o feci olay meydana geldi ve asfaltında hala çökme riski var. Ekiplerin çalışması da devam ediyor. Bakın sizler de görüyorsunuz, çökme riskinin olduğu yerden şu anda giriyorlar ve kullandıkları merdivenin de hala yıkılma riski var. Ancak güvenlik önlemleri alınmasına rağmen ekipler de çalışmasına işte bu tehlikeli şartlarda, tehlikeli koşullarda devam ediyorlar.
Saatler 20'yi gösterdiğinde bu kez Sakarya Mahallesi'nde faciadan dönüldü. Yine istinat duvarı çöktü. Meydana gelen toprak kaymasında iki binada hasar oluştu.
Bir haftadan beri bu toprak kayıyor zaten. Biz belediyeyi 1000 kere aradık. Geleceğiz, geleceğiz, geleceğiz dediler. En sonunda kaydı zaten. Gelmediler de.
Ve bu ilk değil yani. Kaç defa aradık. 2 gün önce de söyledik. Hep ihmalkarlık. Bugün olacak, yarın gelecek. İlla biri ölecek, bina çökecek, öyle gelecekler, önlem alacaklar. Başka türlü.
Manzara deprem ve heyelandan farksızdı. Kırılan camların içinden evlere toprak doldu. Apartmanın kolonları çatladı. Vatandaşlar geceyi yakınlarının evinde geçirmek zorunda kaldı.